Piyasaya bakışta tekrar birlikteyiz. Borsa İstanbul'da kapanış gerçekleşmek üzere ama kapanış öncesi OPEC'ten gelen açıklamaları takip ettik. Hemen petrol fiyatlarındaki son duruma bakalım. 75 dolar seviyesine yaklaşan petrol fiyatı bugün şu dakikalar itibariyle OPEC açıklamalarının ardından %3,70 değer kaybetmiş durumda. 77 dolarlar 78 dolar seviyelerinden bu seviyeye doğru çok hızlı bir geri çekilme yaşandı. OPEC toplantısının ardından petrol fiyatlarındaki düşüş yurt içi piyasalarda da olumlu bir hava yaratmış durumda. Sadece Brent petrol değil, aynı zamanda Amerikan ham petrolünde de sert bir kayıp görüyoruz OPEC toplantısının, OPEC kararının ardından. Üretim tarafında bir değişikliğe gitmedi OPEC yetkilileri yaptığı açıklamanın ardından. Bu da zaten güne satıcılı başlayan petrol tarafında satış baskısını arttırmış durumda. Evet, Borsa İstanbul tarafına dönelim. Birkaç saniye sonra kapanış gerçekleşecek. Endekse baktığımızda gün içi zirve seviyelerinde görüyoruz Borsa İstanbul'u. Aynı zamanda bu yılın zirve seviyelerine yakın noktalardayız. 85.000 seviyesine oldukça yaklaştı endeks bugün. 84.900'leri gördü. Yaklaşık 445 puanlık bir artışla bugünü geride bırakıyoruz ve hisse senetlerinde ortalama değer kazancı %0,53 düzeyinde gerçekleşti. OPEC'in ardından 84.900-85.000 seviyelerine yaklaşan bir hareket gördük. Ama bir parçada kar satışı gelince bugün 445 puanlık bir artış yaşanmış durumda. Hemen bugünün başlıklarını toparlayalım. Gündemde neler vardı, hangi gelişmeler etkili oldu bakalım. Ardından tekrar rakamlara ve değerlendirmelere döneceğiz. OPEC üretimde kısıntıya gitmedi dedik. OPEC sonrası petrolde düşüş var. Brent petrolde az önce geri çekilmenin etkilerinin neler olduğuna baktık. %3'ün üzerinde bir değer kaybı var. Amerikan ham petrolde 71 dolar seviyesinin altını test etti kısa süreli de olsa ama bu seviyeye yakın noktalarda. Bu arada Rus rublesinde değer kaybının arttığını görüyoruz. OPEC toplantısı ve açıklamalarının ardından Rusya tarafı olumsuz etkilenmiş gözüküyor. %1'i aşan oranda bugün Rus rublesinin dolar karşısında değer kaybı var. OPEC'le yurt içi iyimserliğin arttığını gördük. Gösterge kağıdın faizinde aşağı yönlü hareket bir miktar daha valörlü işlemlerde kararın ardından ivme kazandı. 7.68 seviyesine kadar gösterge 2 yıllık faizde bir geri çekilme gördük. Dolar TL'de 2.20.60 gün içinde gördüğümüz en düşük seviye oldu. Bu arada altın tarafında 1200 dolar civarındaki hareket devam ediyor. OPEC toplantısının ardından artık altın konuşulacak emtiada. Pazar günü gerçekleşecek olan İsviçre'deki altın referandumu önemli ve belirleyici olacak. Evet, piyasalarda bugünün başlıkları böyle. Tekrar biraz daha detay verelim. Borsa İstanbul tarafında kapanış itibariyle Bakalım fiyat değişimleri nasıl? Tüpraş'ta satıcılı bir seyirle kapanışın gerçekleştiğini görüyoruz. Yine 30 hisseleri içerisinde birinci seansta olduğu gibi ikinci seansta da TAV Havalimanları'nda satış baskısı etkili oldu. Ford Otosan gerileyen hisseler arasında Ülker gün sonunda satışlardan etkilendi. Bu arada Turkcell'de de bir miktar değer kaybı var. Ancak Türk Telekom'da çok güçlü bir hareket gördük bugün. %2'nin üzerinde %3'e yaklaşan bir prim oranıyla Türk Telekom seansı kapattı 7,12 liradan. Bu arada Pegasus'ta da %2'yi aşan bir yükseliş görüyoruz bugün. 31,25 liradan son kapanış seviyesi oluştu. Türk Hava Yolları'nda %0,82'lik bir prim görüldü. Petkim hissesi günü yükselişle kapattı. Şişe Cam'da yine yukarı yönlü bir hareketle günün tamamlandığını görüyoruz. %2'lere yaklaşan bir prim oranı var yine Şişe Cam hissesinde. Az önce Tüpraş'tan bahsetmiştik. Arçelik, Migros, Enka İnşaat, Koza Altın ve Kardemir günün kaybedenleri tarafında BIST 30 içerisinde. Ereğli Demirçelik'te %1,34'lük bir prim oluştu. Bu arada bankalarda yukarı yönlü hareketler sınırlı bir hareketle güne başlamıştı. Ancak ivme kazandığını görüyoruz yükselişlerin. Özellikle İş Bankası'nda %2,70'lik bir hareket yaşandı. Bir prim oranı yakalandı. 6,09 liradan bugünü geride bıraktı. Yine Garanti Bankası'nda %1'i aşan bir yükseliş var. 9,32 liradan günü geride bırakmış durumda. Akbank'ta prim oranı %1'e yakın gerçekleşti. Vakıflar Bankası ve Halk Bankası'nda kamu bankaları tarafında biraz daha sınırlı kalan bir yükseliş görüyoruz gün sonunda. Yapı Kredi'de ise %1,5'luk güçlü bir hareket gördük. Yine bankacılık endeksinde endekste destekleyen güçlü bir hareketle bugünü geride bırakıyoruz. Döviz tarafına dönüp bakalım. Az önce aktarmıştık. Kısa süreli de olsa 2.21 seviyesinin altını test etmişti dolar TL. Döviz sepeti ve dolar endeksindeki hareket de gün içinde izlediğimiz hareketler arasındaydı. Amerika kapalı bugün ancak dolar endeksinde sınırlı da olsa yukarı yönlü bir hareket dikkat çekiyor. 88 seviyelerinden buralara gelmiştik ancak tekrar bir yükseliş eğilimi gösteriyor dolar endeksi. Dolar TL'de OPEC toplantısının ardından 2.21 seviyesinin altı yeniden şu dakikalar itibariyle test edilmeye başlandı. Biz yayına girdiğimizde 2.21'in üzerindeydi. Az önce 2.20-40-50'ler civarını gördük. TL lehine pozitif hareketi desteklemiş durumda OPEC toplantısına gelen açıklamalar. Bu arada döviz sepetinin de 2.48 seviyesinin altını test ettiğini görüyoruz. Evet, buradan GCM menkul değerlere döneceğiz. Araştırma Direktörü Erdoğan Turan karşımızda olacak. Piyasalarda OPEC etkisini soracağız. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Burçak Hanım.
Nasıl değerlendiriyorsunuz gelen açıklamayı? Çok kısa bir açıklama olarak manşetlere yansıdı. Üretimde bir değişiklik yok. Aslında bir sürpriz de yok gibi gözüküyor. Bir sonraki toplantıda da Haziran ayında artık karar değişecek mi değişmeyecek mi göreceğiz. Daha çok var. Bir rahatlama beklenti yarattı mı bu OPEC toplantısı piyasalar üzerinde?
Sürpriz gelmedi. Suudi Arabistan'ın dediği oldu. Bir dahaki Haziran ayına kadar bir toplantı yok ama gerekirse acil durum toplantı gerekiyorsa yaparız diyorlar. Ama bu durumda, yani bugün bile acil bir durum söz konusu değilse gelecekte nasıl bir acil durum olur da OPEC toparlanma ihtiyacı hisseder onu bilemiyorum. Biz işin pozitif tarafını fiyatlama durumundayız. Yani gerileyen petrol fiyatları ülke olarak bize yarıyor. Cari dengeden büyüme rakamına, oradan enflasyon rakamına, hatta faiz indirimine kadar birçok makro veride yeni beklentiler oluşturma durumunda gerileyen petrol fiyatları. Kur tarafında ay boyunca, Kasım ayı boyunca 2.22'nin üzerindeydik. Hatta 2.22, 2.27 seviyesinin bile görüldüğünü hatırlayalım. Bugün itibariyle aslında dün başladı. 2.22'nin altında bir dolar TL görüyoruz. Bunun içerisinde elbette petrol fiyatının gerilemesiyle başlayan, tetikleyen daha doğrusu beklentiler var ama nihayetinde gelişen ülkeler içerisinde düşen petrol fiyatlarından pozitif etkilenecek bir ülkenin piyasalarının bu durumu fiyatlamasından daha normal bir şey olamaz herhalde. Dolar TL'de 2.22'nin altında olmak demek 2.19 seviyesine kadar gerileme potansiyelinin barındığının işareti. Oraya kadar gerileme mümkün. Endeks tarafında zaten 85 bin hedefti. Oraya da geldik. Yarın Euro bölgesinden enflasyon rakamları gelecek. Belki ECB'nin politikası ile ilgili, yeni politikası ile ilgili birkaç sinyal alabiliriz oradan. Kötü veri daha fazla aktif bir ECB anlamına gelebilir. Ama genel itibariyle yarın Kasım ayının son işlem günü, Kasım ayının oldukça pozitif kapandığını içeride söylemek mümkün. Petrol fiyatlarında gerileme nereye kadar devam eder? Bundan sonra elbette orayı izleyeceğiz. Ama bir banda oturmasını beklemek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum. Petrol fiyatlarının 2011'de, 2012'de 130 dolarlara çıktığı günde biz dünyada büyümeden bahsetmiyorduk. Bugün de bahsetmiyoruz ama arz tarafında bir sıkıntı yok. Öbür taraftan değerlenen bir dolar var, değerlenmesi beklenen bir dolar var. Fed'in normalleşme politikasıyla birlikte. Belki önümüzdeki dönem için 70 doları biz aşağıda bir güçlü destek olarak değerlendirebiliriz ama 75-70-75 arasındaki bir banda oturması bence çok şaşırtıcı olmayacak petrol fiyatlarının. Biz elbette bugün gerileyen petrol fiyatlarını kutluyoruz. Belki birkaç gün daha kutlayacağız. Bir sonraki ABD verilerine kadar, yani Aralık ayının ilk haftasında gelecek olan tarım dışı istihdam rakamları petrol gündemini bir miktar geride bırakabilir. Yani güçlenen dolar ya da güçlenmek zorunda olan bir dolar verisiyle karşı karşıyaysak biz başka şeyleri fiyatlamaya devam ederiz diye tahmin ediyorum ama Kasım ayı oldukça pozitif kapanıyor diyebiliriz.
Evet, son bir yılda petrol fiyatlarında %32 aşan Brent petrolde düşüş görüyoruz. Borsa İstanbul'da ise bu yıl %25'lik bir yukarı yönlü hareket gördük. Petrol fiyatlarındaki düşüş de piyasayı pozitif tarafta etkiledi. Bugün 84.688 puanla yıl içi zirveyi tazelemiş durumda Borsa İstanbul tarafı. Altına dönüp baktığımızda pazar günü referandum var. Orada yeni bir heyecan yaratma ihtimali var mı bu referandumun? Artık petrolden biraz altına kayabilir çünkü gündem. Ne bekliyorsunuz Erdoğan Bey?
Gerçekten bir heyecan olsaydı herhalde bugün fiyatlarda görürdük diye tahmin ediyorum. Anketlerden gelen sonuçlara göre, yani anketlere göre konuşuyorsak referandumdan hayır çıkacak. Ama olur da bir sürpriz olursa, yani İsviçre Merkez Bankası rezervini %8'den %20'ye altın olarak tutmaya yönelecekse, böyle bir mecburiyet doğacaksa bir yıllık, 5 yıllık dönemde İsviçre Merkez Bankası'nın 1500 ton altın alması demektir bu. Fiyatların yükselmesine çok yüksek bir katkı sağlar bu ama yani gerçekten böyle bir beklenti olsaydı altın fiyatları bana göre şu anda 1210 doların üzerinde işlem görür diye tahmin ediyorum. Yine de bir ufak da olsa bir ümit var. Yani 1180 dolara doğru geri çekilmemek bu ümidin az da olsa korunduğunu işaret ediyor. Ama olur da pazar günü bir sürpriz çıkmaz ve referandumdan hayır kararı gelirse bence artık geri dönüp riskli varlıklardaki hisse senetleri piyasasındaki bu son dönemdeki yaşanan yükselişleri altın da fiyatlamaya başlayabilir. Tekrar 1180 dolara doğru, hatta altına da 1180 doların da altına inme durumu söz konusu olabilir. Bir de üzerine tarım dışı istihdam rakamları, istihdam piyasasına dair veriler Aralık ayının ilk haftasında güçlü gelirse bir darbeyi de oradan yeme ihtimali var. Yani altın için aslında yeni bir hikaye yok. Hala aşağı yönlü baskıların devam ettiğini söylemek durumundayız.
Peki, teşekkür ediyoruz. GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'dan değerlendirmeleri aldık. Yarının gündemine bakarak kapatalım. Yarın dış ticaret verileriyle güne başlayacağız. Ekim ayı rakamları açıklanacak saat 10'da. Japonya'da TÜFE perakende satışlar, sanayi üretim verileri gelecek. Euro bölgesi işsizlik rakamı ve TÜFE enflasyonu da yarının gündem başlıkları arasında piyasalarda takip edeceğiz. Yarın haftanın son işlem günü. Piyasaya bakışta gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.